Arkadaşlar, bugün Gangstar dördün nasıl A P K yükleteceğiz onu göstereceğim. Çok iyi bir oyun. Mobil G T A diyebiliriz. Gangstar dört A P K oyundur Club yazıyoruz. İlk çıkana tıklıyoruz. Dosya birazcık büyük. O yüzden bir saat falan sürüyor. Buraya tıklıyoruz. Kurulma falan okumayın. Burada bazen şey bu olmuyor. Birazcık bekleyin falan diyor. Niye? Çünkü aşırı çok kişi giriyor. Yine de indire tıklıyoruz. Bir sorun olmuyor. İndir. İndir diyoruz. Tabi bu dosya zor indirildiği için ben önceden yüklettim. Böyle bu bir saat bekleyecek. Evet. Artık ne zaman inerse. Dosyalarıma giriyoruz. Bildirimlerden de bakabilirsiniz ama ben açık gözlük yaptım. Bu birazcık evet zor indiriliyor. Lan! Of! Dur şunu oynatayım da gitmesin. Heh. Tabi bu birazcık fazla büyük olduğu için. Bu arada kurucu uygulama yani aa bunu indirdik bitti. Aa! Evet, delireceğim şu anda. Öyle demeyin. Yani, aa bunu indirdik bitti. Olmuyor öyle canım. Birazcık çizim yapayım ben de. Gel. Neyse, sinirlenmiyoruz.
Küfür yok.
Devam ki. Evet, doğru söyledim Batuhan. Küfür yok. Bu arada şey açık videolar çekeceğim, nasıl yani? Şöyle bir şey ne bileyim. Hani ama kuzenlerim mesela ne bileyim arkadaşlar. Mesela kuzenim bir video çekti veya Batuhan bir video çekti. YouTube kanalıma yüklemek istiyor. Tabii ki yüklesin. O nasıl olacak? Tabii. Aa! Tabii ki benim YouTube hesabıma girmeyecek. Ama şöyle bir şey olacak. Bana atacak o videoyu. Ben de kanalıma yükleyeceğim yani. Ben bir videomda ben Kaplan grubundan Metehan demiştim. Hani bunu önceden planladım yani. Kanalı açarken planladım. Yani öyle bir şey yapmak istiyorsanız kesinlikle gönderin. Allah'ım sonunda. Evet, şimdi oynayalım. Kaç yıl oldu saymadım. Neyse, bunu başka bir videomda çekeceğim. Evet. O videoyu cumartesi yapmayı düşünüyorum. Normalde cuma yapardım da. Benim arka sokaklarım olduğu için o güne daha ait bir planım yok. Arka sokaklar izlerim. Derslerime girerim. Babamı karşılarım. Bu kadar. Bitti.
Abi bizim dersimiz bitmiş miydi Batu?
Evet.
Oğlum var ya ben on beşten on altı on beşten yani saat üçten dörde kadar şey ben ders bitmemiş sanıyorum. Yani dersim bitmiş ama bitmemiş. dörde kadar bitmemiş sanıyorum.
Mal. Aslında mal değil de.
Ya küfür yok dedim biraz önce. Ayıp oğlum, ayıp ya. Adam mı kandırıyorsun sen burada? Evet şu anda kafa sallıyor ama siz göremezsiniz. Kıkırdama oğlum, kıkırdama.
Biliyor.
Şimdi Batuhan'ın telefonumu verip video çek desem şey, Batu hesabından benim hesaba geçer. Brawl Stars videosu çek desem. Ondan sonra bitti veya aça basıyoruz. Aça basayım ben. Bu kurucu bir uygulama. Şimdi sizden bir tanesine verilmiş. Bak izin ver diyoruz. Install. Yes diyoruz.
Bana da
Ya ne yapıyorum ben? Bu kaynağa izin ver diyor. Evet. Bunu açıyoruz. Install diyoruz. Buradan şu anda yükleniyor.
Neyse.
Ya küfür etme bak. Videoda olmasak bağırır bu normalde. Bağırarak şey. Artık ne bileyim ya havadaki.
Ama gelsin.
Evet bu şey Batuhan'la feribota binsek. Bir ara binmiştik Çanakkale. Aslında ben iki yani biniyoruz, tamam mı? Batuhan gemiye binse, Martı gelse tamam mı? Sinirini bozsa onun simit attığı halde Batuhan. Hani şey hmm, Martı martılığı bırakır yani artık. Denizdeki balık olur. Da yani denizdeki balıklar da böyle ölü bir şekilde yukarıya yükseldiği için Batuhan. Neyse. Ya abi bir espri yapacağım da cuma günü çekebileceğim bir video, cumartesi günü ama sizi de heveslendirmeyeyim. Bir ara böyle bir müzik videosu çekeceğim.
Ben de var mıyım?
İnternetten başlayacağım.
Hmm, müzik ve espri.
Çok sağ ol.
Ben de olayım. Espri değil de müzikte.
Bak Beyda Gülseren abla size ne getirmiş.
Ne esprim çok kötü.
İnşallah odanız olur ileride, ayrı ayrı yatak odanız olur.
Ay.
İnşallah yatak odanız olur ayrı ayrı. Bunları da orada kullanmak nasip etsin.
Evet oyunu açıyoruz.
Ayrı ayrı odalarınız olsun oğlum.
Evet oyun açılıyor böyle, bayağı uzun sürebiliyor. Heh, buraya geldik. Böyle yükleniyor. Bu oyun taklit edilmemesi gereken kaba konuşmalar ve davranışlar içerir. Şimdi bu size birazcık sıkıntı çıkartacak. Çünkü bu oyuna neyse oyunu kurduktan sonra söyleyeyim. Çünkü aman oldu zaten. Şey çünkü admin verdiği adımlar çok anlaşılmayabiliyor.
Ama admin sağ olsun diyelim yani. Admin bu siteye bu oyunu koydu. Bak böyle bir şey geldi ya. Böyle yapıyoruz. Tümünü kapata basıyoruz ya da sadece onu da kapatsanız olur. Gangstar dört diyor. Buna yeniden giriyoruz. Evet ama bu sefer... Aa dur, böyle olmayacak. Bu sefer İnterneti kapatıp giriyoruz. Şöyle kapatayım internetimi. Giriyoruz oyunumuza. Modified by modroid nokta com. Evet, böyle bir yazı çıkması lazım yani. Modifiye edilmiş. Araba gibi <laughs> ama tam aslında onun gibi dedi. Oyuna çatlak para takmış.
Nasıl yani? Hem araba gibi hem de
Yani buna erkek diyelim. Kadın da diyebilirsiniz. Ben normalde erkek kullanıyorum.
erkek seçti
Buraya direkt ben yirmi dört yazacağım. Şimdi burada Wi-Fi'yi açacağım. Evet bakalım. Çekiyor mu? Çekiyor.
Metin sana birazdan hamburger yaparım kardeşine de.
Tamam. Şimdi oyununuzu oynayabilirsiniz. Evet şöyle. Oyunumuzu oynayabiliriz. <laughs> Yumruklar kuşanıldı. Çıkarabiliyor muyuz? Evet böyle istediğiniz gibi kendinize karakter yapabilirsiniz. Mesela kendimize şuradan bir silah alayım. Taramalılardan alayım bir tane. Orada şey olmazsa bir dahakilerde internet katı kapatıp girin. Mesela şu gördünüz mü? Ben yaparım.
Of ya, bana oynayabilir misin?
İşte ben de böyle biriyim ya.
Oynayabilir.
Mesela ne yapalım?
Buldum buldum.
Evet iyi oyunlar diyorum size. Dur Wi-Fi açmayalım.
Abi şu oyunu bekliyorum. Bana bir şekilde yükletebilir misin? Çok güzel.
Yükletirim dur. Mesela ne bileyim buradan istediğiniz gibi araç kuşanı sipariş edin. Traktör.
Ay bak şu. Bunu almak istiyorum ben.
Tam o kolay bir şey Batuhan'cığım.
Çok güzel dedim. Ha.
Devam et diyelim. Ya niye edilmiyor? Neyse görüşürüz.
O çok da var.
Bay bay.